Herkese selam arkadaşlar. Sonunda beklenen oldu ve A M D R beş işlemciler piyasaya giriş yaptılar. Biz de hemen testler üzerine bir değerlendirme rehberi yapalım istedim. Özellikle Ryzen R beş sistem toplamak için bekleyen birçok arkadaş vardı. Bu arkadaşlar mutlaka test sonuçlarını görmüşlerdir. Ancak kendilerine faydası olması açısından biz de kendi değerlendirmemizi yapıp konu hakkında görüşlerimizi belirtelim. Umarım R beş sistem toplamak isteyen arkadaşlara bu anlamda faydalı bilgiler sağlamış oluruz. Şimdi hemen R beş işlemcileri bir sıralayalım. Gelen modeller neymiş bir görelim. Düşükten yükseğe göre baktığımızda R beş bin dört yüz, R beş bin beş yüz X, R beş bin altı yüz ve R beş bin altı yüz X olarak sıralandığını görüyoruz R beşlerin. Aslında R beşler biraz alışılmış düzenin dışında geldiler. Bunun nedeni de şu. Mesela rakip Intel'de i beş işlemcilerin hepsi dört çekirdekten oluşurken R beşlerde bu durum biraz daha farklı oldu. R beşlerin modeline göre çekirdek sayısı kendi içinde değişiyor. Mesela R beş bin dört yüz ve R beş bin beş yüz X dört fiziksel çekirdekken R beş bin altı yüz ve R beş bin altı yüz X altı fiziksel çekirdekli olarak geliyorlar. Yani R beş bin dört yüz ve R beş bin beş yüz X'te toplamda sekiz iş parçacığı varken R beş bin altı yüz ve R beş bin altı yüz X'te toplamda on iki iş parçacığı bulunmuş oluyor. Ha, bu durumda R beş bin altı yüz ve bin altı yüz X tabii ki daha cazip bir hal kazanmış oluyor. R beş bin altı yüz X oyun için düşünüldüğünde R yedi bin yedi yüz ile arasında uçurum fiyat farkı olmasına rağmen oyun performansında R yedi bin yedi yüzde kafa kafaya olduğunu söyleyebilmek mümkün. R beş bin altı yüz ise hem bin altı yüz X kadar overclock olabilmesi ve hem de kendi soğutucusuyla birlikte gelmesi sebebiyle aslında içlerindeki en mantıklı seçenek gibi gözüküyor diyebiliriz. Tabi buna daha sonra detaylıca değineceğiz. Şunu da hemen belirtelim. Ryzen işlemcilerde Intel'de olduğu gibi sadece K ibareli işlemciler, yani A M D için düşünecek olursak sadece X ibareli işlemciler overclock olabiliyor anlamına gelmiyor. Tüm Ryzen işlemciler overclock olabiliyorlar. Elbette belirli standartlar dahilinde oluyor bunlar. Mesela işlemcilerin saat hızları modeline göre değişiklik gösteriyor. Her model diğerinden daha değişik hızla geliyor. Dolayısıyla her model aynı şekilde aynı hıza çıkacak diye bir kural yok. Bunu artık overclock işiyle uğraşanlar deneme yanılma yoluyla kendileri doğru ayarları bulacaklardır. Çekirdek sayısı değişiyor ya da megahertz hızı değişiyor aynı çekirdekte ise. Bunu artık overclock'la uğraşanlar kendileri doğru ayarları bir şekilde bulacaklardır. Tabi bunları yapmak için bir de buna uygun anakarta ihtiyaçları olacak. Buna uygun olarak da anakartınızın X üç yüz yetmiş ya da B üç yüz ellinin altında bir anakart olmaması gerekiyor. X üç yüz yetmiş ve B üç yüz elli model anakartlardaki altındaki anakartlarda overclock'la ilgili sorun yaşamanız muhtemel.
Overclock dedik. Tabi bunun için bir de soğutucuya ihtiyacımız olacak. X modellerin içinden soğutucu çıkmıyor. Önce onu belirtelim. Soğutucuyu gidip kendiniz alıyorsunuz. Aynı Intel K serilerinde olduğu gibi. Diğer modellerin içinde A M D'nin kendi soğutucusu çıkıyor ve bu çok kötü bir soğutucu falan değil. Onu söyleyebilmek mümkün. Ancak tabi overclock işlerine yoğunlaşacaksanız daha iyi soğutuculara ihtiyacınız olacağını söyleyebiliriz. Yalnız sistem upgrade'i yapıp elindeki soğutucuyu kullanmak isteyecek arkadaşlar için kötü bir haber var. Çok büyük ihtimalle ellerindeki soğutucu yeni anakartlar için uyumsuz olacak. Bunun için soğutucunuz ne markaysa sitesinden takip edin ya da maille kendilerine ulaşıp elinizdeki soğutucunun A M dört platformu için uyumlu hale getirilip getirilemeyeceğini öğrenin. Bazı markalar minik bir aparatla uyumlu hale getirilen parçalarını ufak bir ücret karşılığında satmaya başladılar. Eğer böyle bir alternatif sizin soğutucunuz için yoksa mecburen yeni işlemci soğutucu almanız gerekecek. Bu da maalesef ayrıca bir ek masraf olarak size yansıyacak. Anakartlar dedik. Dilerseniz biraz detaya inelim. Anakartlarla ilgili özelliklere bakalım. Şu an tepe seviyede X üç yüz yetmiş anakartları görüyoruz. X üç yüz yetmiş model anakartlar Intel tarafında Z serisi anakartlara denk geliyor diyebiliriz. Z serisinde olan bütün özellikler X üç yüz yetmiş serisinde var gözüküyor. B üç yüz elli serisini de Intel tarafındaki daha ucuz Z serisi gibi düşünürsek yanlış olmaz. Çünkü B üç yüz elli serisi de overclock'a izin veren bir seri. Ancak X üç yüz yetmişten B üç yüz elliye düştüğünüz zaman anakartın bazı özelliklerini kaybediyorsunuz. Mesela S L I özelliği gidiyor. Sadece Crossfire özelliği kalıyor ve bazı U S B ve SATA portlarında azalma görülebiliyor. Ayrıca X üç yüz yetmişin overclock potansiyelinin daha yüksek olduğu da söyleniyor. Tabi bunu bizzat deneyip görmediğim için çok kesin bir yorumda bulunmam zor. Bunu anca görmem lazım ki kesin konuşayım. Bir de RAM megahertz ile RAM uyum durumu var. Normalde RAM megahertz'inin performansa etkisi çok düşükken Ryzen'lerde performansa belirli oranda etki yaptığını söyleyebiliriz. Ryzen'lerin yüksek megahertzli RAM'lerde özellikle oyunlarda daha düşük megahertzli RAM'lere göre daha iyi performans verdiğini söyleyebilmek mümkün. Bir de alacağınız belleğin marka modelini alacağınız anakartın desteklediğinden mutlaka emin olduktan sonra RAM'lerinizi alın. Çünkü bu konuda biraz sıkıntılar var. Anakartın sitesinden bellek destek listesinde hangi RAM'leri desteklediğini görebilmeniz mümkün arkadaşlar. Peki Ryzen'ler ne getiriyorlar? Yani cebinde parası olup bilgisayar toplama niyeti olan adam neden Ryzen işlemcili bilgisayar toplamak istesin?
Öncelikle bu kişinin P C toplama amacının ne olduğu çok önemli. Ben en iyi oyunları en yüksek F P S'lerde oynamak istiyorum, piyasada benim işlemcimden daha iyi bir işlemci olmasın oyun konusunda gibi bir düşüncesi varsa o kişinin, o gidip i yedi yedi bin yedi yüz K alacak. Onun başka çaresi yok. Ancak bu kişinin çoklu çekirdek gerektiren uygulamalarda işi varsa, render işleriyle uğraşıyorsa ve aynı zamanda oyunlarda da iyi bir performans almak istiyorsa, Ryzen'in de tam o kişiye göre bir işlemci olduğunu söylememiz çok yerinde olur. Bir de şu var. Oyunlar şu anda dört çekirdek kullanıyorlar. Bu ne zaman altı çekirdek, sekiz çekirdek seviyesine gelir bilinmez ama günün birinde mutlaka daha fazla çekirdek isteyen seviyelere geleceklerdir. Sonuçta tek çekirdekten iki çekirdeğe, iki çekirdekten de dört çekirdeğe geçiş yapıldığına göre elbette oyunlarda zaman içinde sekiz çekirdek seviyesine gelecektir. Çekirdek sayısı artacaktır. Bunun için bekleyip görmemiz gerekecek ama Intel tarafında Ryzen'le karşılık gelen her işlemcinin oyun performansının Ryzen'den daha iyi olduğunu görmekteyiz. Bunun sebebi de Intel'in tekli çekirdek performansının Ryzen'lerden daha iyi olmasından kaynaklanıyor. Burada tabii şu soru da sorulabilir. bin yüz elli bir soketin sonuna gelmiş bir Intel'e şu an yatırım yapmak ne kadar mantıklı olur? A M D bu soketi iki bin yirmi yılına kadar kullanacağını açıkladı. Ya bu da o zamana kadar gelecek işlemcileri alıp mevcut anakartınıza takabileceğiniz anlamına geliyor. E, hal böyle olunca A M D daha önü açık ve uzun vadede daha az masrafla upgrade'e imkan tanıyan bir duruma gelmiş oluyor. Ama bu durum i yedi yedi bin yedi yüz K'ya oyun bazında yenilmesine engel olamıyor maalesef. Ha, yenilmek derken siz A M D'nin şu an hangi Ryzen işlemcisini alırsanız alın oyunları sorunsuz şekilde oynarsınız. Onda hiçbir sorun yok. Ama en iyi performansı almak gibi bir takıntınız varsa şu an en iyi performansı olan, en iyi oyun performansı olan işlemci i yedi yedi bin yedi yüz K. Bu da bir gerçek. A M D'nin tekli çekirdek performansı Intel'e göre düşük dedik ama çoklu çekirdek gerektiren alanlarda göz önüne alınırsa A M D'nin kullanıcılarına Intel'den iki kat daha fazla çekirdek sunduğu unutulmamalı. Yani olaya sadece oyun açısından bakarsanız Intel önde, tamam. Bunu bütün testler açıkça zaten ortaya koyuyor, biz söylemiyoruz. Ancak iş alanları devreye girdiği zaman işte orada Ryzen'ler birden canavarlaşıp özellikle X doksan dokuz katili oluyorlar diyebiliriz. Bir de videonun başında dediğimiz gibi şu an işlemcilerin içlerinden en mantıklı, en albenisi olan işlemci R beş bin altı yüz gözüküyor. Çünkü hem overclock için önü açık hem de içinden çıkan soğutucunun yapılacak overclock'la yeterli geldiğini söyleyebilmek mümkün. R beş bin altı yüz X ve R beş bin beş yüz X modellerinin içinden soğutucu çıkmıyor. Soğutucuyu gidip kendiniz almanız gerekiyor.
Ve şunu da unutmayın. Alacağınız soğutucunun, bunu daha önce de söyledik ama altını çizerek tekrar söyleyelim. Alacağınız soğutucunun mutlaka A M dört platformunu destekleyip desteklemediğine bakın. Sonra paranız boşa gitmesin. Bu da benden size bir uyarı. R beşlerle ilgili son sözlerimize gelirsek, A M D yeni R yedi ve R beş ailesiyle rekabeti geri getirdi diyebiliriz. R üç de yolda, onu da söyleyelim. Intel'in özellikle X doksan dokuz Yonga setinde müthiş fiyat indirimlerine gitmesi gerekir artık diye düşünüyorum. Ancak R beşlerin i beşlerden çok daha düşük fiyatta olmadığını görüyoruz. A M D bu segmentte çok fiyat kırmamış. Yani bunun markanın saygınlığıyla da alakası olabileceğini düşünüyorum biraz ama kullanıcı dostu diye de hani, e, nitelendirseler de kendilerini o kadar da <laughs> kullanıcı dostu değiliz der gibi bir fiyatla geldiğini görüyoruz R beşlerin. Yani kısacası hepimize hayırlı olsun. Sistem toplamak için önümüzde yeni seçeneklerimiz oldu. Bunlar da en kısa sürede yeni sistem toplama rehberlerimize yansıyacak inşallah. Bir sonraki rehberde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.